Sevgili öğrenciler, Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nin düzenlemiş olduğu online tanıtım günlerine hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir konuğumuzla birlikteyiz. Devlet Konservatuvarı Müdürümüz, Doktor Öğretim Üyesi İlker Kömürcü hocamız bizlerle beraber. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız hocam, iyi misiniz?
Gayet iyiyim, teşekkürler. Siz de iyisiniz.
Sağ olun hocam.
Kolay gelsin.
Hocam, online tanıtım kapsamında biliyorsunuz korona sürecinde bizi teknoloji daha fazla kullanmaya sevk etti. Biz de üniversite olarak öğrencilerimize fakültelerimizi, yüksek okullarımızı, konservatuvarımızı tanıtıyoruz. Siz tabii şey gibi duruyorsunuz biraz da. Yani 14 fakülte diyoruz, bir de konservatuvar diyoruz.
Ve Zonguldak <laughs> ve konservatuvar, doğru.
Ve Zonguldak gibi oluyor. Evet. Gerçekten hani siz ayrı bir yerde duruyorsunuz ama sizin hususiyetleriniz, özellikleriniz de biraz da onu gerçekten renk katıyor fakültelerin dışında konservatuvar olarak. Biraz konservatuvarı bize tanıtabilir misiniz?
Tabii bizim konservatuvarımız 2005 yılında kuruldu. 2006 yılında da ilk öğrencilerimizi aldık.
Hı hı.
İlk öğrencilerimizi ses eğitimine almıştık opera ana sanat dalında. Sonra yapımız giderek büyüdü. Şu anda 4 tane programda eğitim veriyoruz.
Evet.
Bu programlarımızın bir tanesi işte hala ses eğitimi üzerine opera, bir tanesi çalgı eğitimini verdiğimiz müzik, bir diğeri tiyatro.
Hı hı. Hı hı.
Tiyatroyu daha sonradan açtık ama iki dönem mezunlarımızı verdik. Ve diğeri de çalgı yapım.
Hı hı.
4 programda eğitim öğretime devam ediyoruz. Burada tabii çalgı yapımı belki biraz farklı bir yere konumlandırmak lazım. Çünkü Türkiye'de 4 tane üniversitede var ve 4 üniversiteden biri biziz.
Hı hı.
Ve bu alanda da açıkçası iddialı da olduğumuz bir alan. Ama çok akademik anlamda henüz daha yeni yeni yapılanmaya başlayan bir alan olduğu için hala o yapılanması sürüyor.
Doğru.
Tiyatro öğrencilerimizi 2-3 dönem mezun verdik. Pek çoğu devlet tiyatrolarında göreve başladılar.
Hı hı.
O yüzden onların istihdam alanları işte hem film sektörü, dizi sektörü de destekliyor.
Evet.
İstihdam alanları çok geniş. Oraya oldukça da ilgi var öğrenciler tarafından. Opera eğitimi bizim ses eğitimi alanımız. Tabii çok buranın en eski programı.
Evet.
Oradaki genellikle oranın sürecini takip ettiğimiz zaman şunu görüyoruz. Bu bölgeye hitap ediyor daha çok. Yani bu bölgedeki yetenekli çocuklar, ses eğitimi almak isteyen, bu işi profesyonel olarak yapmak isteyen çocukların yönlendiğini görüyoruz.
Hı hı.
Geçmişten bugüne tecrübelerimiz genelde bu yönde. Müzik programında da çalgı eğitimi veriyoruz. Genellikle o da bu bölgedeki Güzel Sanatlar Lisesi mezunu öğrencilerimizin tercih ettiği bir program oluyor.
Evet.
Burada işte nerede var? Güzel Sanatlar Lisesi Düzce'de var, Ereğli'de var, Karabük'te var. Yakın civarımızda bulunan okullar bunlar. Bu öğrenciler genellikle müzik bölümümüzü tercih ediyorlar.
Hı hı.
Evet hocam. Şimdi 4 bölümümüz var dediniz. Şimdi bu bölümlere gelen öğrencilerimiz tabii kendi mihver derslerini alıyorlar. Alan dışı dersleri alıyorlar. Bir de tabii öğrencilerimiz bir de yurt dışı olanaklarını merak ediyorlar. Acaba sizin yüksek konservatuvar olarak sunduğunuz olanaklar nelerdir uluslararasılaşma bağlamında?
Şimdi burada iki tane konu var. Tabii yurt dışı ve uluslararasılaşma işin içine girince tabii dil yeterlilikleri ön plana çıkıyor.
Hı hı. Evet.
En önemli konu bu.
Hı hı.
Şimdi dil yeterlilikleri konusunda aslında bizim programımız B1 düzeyinde İngilizce ve İtalyanca eğitimini öngörüyor.
Hı hı.
İtalyanca operada esas ana dilden bir tanesidir.
Evet.
Almanca diksiyon ve İtalyanca meslek dili.
Hı hı.
Dolayısıyla mezun olduklarında aslında bunlar B1 düzeyinde İngilizceyi karşılamış olarak bu çocuklar mezun oluyorlar. Ancak bu Erasmus değişim programı genellikle işte lisans 2 ve 3. sınıf öğrencilerini ilgilendirdiği için biz bu çocuklara bu imkanları sunuyoruz.
Hı hı.
Şu an 4 tane ülkeyle ikili anlaşmamız var. Çekya'yla, Polonya'yla, İtalya'yla ve Almanya'yla. Ama tabii hazırlık sınıfımız, dil hazırlığı sınıfımız bulunmadığı için bu daha çok çocukların hazır gelmesiyle ilgili bir durum.
Hı hı. Evet.
Yani biraz dil yeterliliği olan öğrenciler için, ki bu dil yeterliliği de çok üst düzeyde değil.
Ekstra bir performans istiyoruz aslında. Yani dilini kendisi biraz bireysel olarak sürekli eğitim merkezinden başka imkanlardan yararlanması gerekiyor.
Biraz olacak tabii. Tabii. Biraz olması lazım. Yani İngilizce hazırlık sınıfımız olmaması nedeniyle biraz öğrencide bunun hazır bulunması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu olanaklar açık, bu imkanlar var. İsteyen öğrenciler bunlardan yararlanabilirler. Diğer programlardan zaten hali hazırda yararlanıyorlar. Özellikle Farabi çok etkin bir şekilde kullanılıyor.
Hı hı. Kullanılıyor.
Eskişehir, İzmir, İstanbul ve Bursa'yla daha çok öğrenci değişim programları aktif.
Hı hı.
Öğrencilerimizin pek çoğu bir dönem ya da iki dönem bu okullarda öğrenim görüyorlar.
Peki hocam bir başka şey de öğrencilerimizin merak ettiği, biraz değindiniz, hocalarımızdan biraz değindiniz ama biraz daha akademik kadrodan söz edebilir misiniz? Yani hocalarımız aynı zamanda sanatçı.
Tabii.
O konuda neler söylemek istersiniz?
Onun zorlukları var, güzellikleri var. <laughs>
Evet.
Yani 23 kişiyiz. Bir tane de ÖYP'li hocamız var şu an 9 Eylül Üniversitesi'nde öğrenim gören doktora programında.
Hı hı.
Aslında çok büyük bir potansiyel. Yani 24 tane sanatçıyı üniversitenin içerisinde istihdam etmek, ki bunun yanına işte Güzel Sanatlar Fakültesi de gelebilir.
Doğru.
Çok büyük bir potansiyel. Bizim en büyük avantajımız hoca-öğrenci ilişkilerinin bireysel olması. Mesleki derslerimizin pek çoğu bireysel.
Doğru.
Dolayısıyla bu hoca-öğrenci ilişkisi diğer fakülteler gibi değil, daha farklı bir boyutta.
Yani hatta bir adım daha öteye gidebilir. Bizim hocalarımız öğrencilerin anneleri oluyorlar, babaları oluyorlar, ablaları, abileri oluyorlar, yaşam koçları oluyorlar. Yani hepsinden önemlisi yaşam koçları oluyorlar. Konservatuvara girdiği andan itibaren, hatta mesleğini edindikten sonra bile bu ilişki devam ediyor. Böyle güçlü bir ilişki var hocalar ve öğrenciler arasında. Bu çok büyük bir avantaj. Öğrenciler açısından da çok büyük bir avantaj. Büyük üniversitelerde bu imkan yok.
Evet.
Bunu çok net bir şekilde biliyoruz. Bunu aslında şuradan biliyoruz. Mesela Farabi ile gönderdiğimiz öğrenciler döndükleri zaman buradaki gördükleri ilgi ve alakanın, iletişimin o üniversitelerde göremedikleri olmadığından bahsediyorlar. Aslında bu bizim için bir noktada bir avantaj ve öğrenciler için bir avantaj, bizim için de çok sevindirici bir durum.
Hı hı.
Neredeyse her öğrencimizle tek tek ilgilenme şansımız var. İlgileniyoruz yani.
Hocam bir de tabii hocalarımız gerçekten bu sanatsal olarak öğrencilere verdiği değer açısından çok güzel bir işlev görüyorlar ama bir de hem hocalarımız hem de öğrencilerimiz aynı zamanda ciddi manada kampüslerimize renk katıyorlar. Yani sosyal sorumluluk projelerinde olsun, değişik birçok aktivitemizde sizleri görebiliyoruz bu çalışmalarda. Biraz bu çalışmalardan bize söz edebilir misiniz?
Yani bu çalışmalar çok aslında anlatmakla bitmez. Yani bizim kuruluşumuzdan bugüne 15-16 yıl oldu.
Hı hı.
Yani uluslararası yarışmalara katıldık, ödüller aldık, dereceler aldık.
Hı hı.
Bunlar ulusal ve uluslararası ölçeğin dışında bu bölgede neredeyse köylere kadar gittik.
Hı hı.
Konserler verdik, öğrencileri, yeteneği olan öğrencileri tespit ettik, tarama yaptık.
Hı hı.
Saymakla bitmez gerçekten. Ama çok majör yaptığımız etkinlikler var. Yani bunlardan bir tanesi mesela Çanakkale 18 Mart etkinliği.
Hı hı.
Yani bu, ben mesela bu konuda şöyle iddialıyım, bunu hiçbir üniversite yapamaz.
Doğru.
Çok iddialıyım yani bu konuda hiçbir üniversite kendi olanaklarıyla bu etkinliği yapamaz.
Hı hı.
Ama gerçekten biz de hem yönetimimizin, idaremizin, rektörlüğümüzün verdiği destekle hem öğretim elemanlarımızın isteği, meslek aşkı hem de öğrencilerimizin katkısıyla mesela çok güzel bir iş çıktı ve her sene de yapıyoruz. Çok gururla, mutlulukla yapıyoruz.
Yani ilk sene ben hatırlıyorum hocam. Biz o zaman Facebook'ta paylaşmıştık mesela kısa bir VTR şeklinde basın ofisi olarak 1 milyonun üzerinde izlenmişti hocam. O etkinliğiniz hakikaten çok ilgi görmüştü.
Ondan sonra da taklitleri çıktı.
Evet, <laughs> öyle oluyor.
<laughs> Çok kısa sonra.
Öyle oluyor genelde.
Ama yani bu kolay kolay yapılacak bir iş değil. Bu işte bizim kendi içimizdeki sinerjiyi ve enerjiyi ortaya koyan oraya yansıyor.
Doğru. Oraya yansıyor tabii. Öğrenci.
Yaptığımız konserlerde de benzer şeyler var. Yani hocalarımızın, akademik orkestramızın yaptığı konserler
Hı hı.
Yani şöyle söyleyeyim, bazı etkinlikler var ki hani para verseniz yaptıramazsınız.
Doğru.
Ama burası Zonguldak için, diğer öğrenciler için büyük bir fırsat, büyük bir şans.
Hı hı.
Tabii öğrencilerimizi daha fazla bir araya gelmek istiyoruz. Şöyle yani etkinliklerde siz de görüyorsunuzdur, yani salonlar doluyor, taşıyor.
Doluyor, doluyor.
Bütün etkinliğimiz böyle. Ama tabii merkez kampüste olma isteği ve arzusu var hem öğrencilerimizin hem hocalarımızın. Bu vesileyle de bunu da dile getirmiş olalım.
Hocam siz de temel gibi yavaş yavaş geliyorsunuz. Bir bölümünüz burada değil mi?
Evet, çalgı yapım bölümümüz geldi.
Evet.
Onlar şu anki hallerinden memnunlar. Çok da fiziki mekanları çok güzel.
Evet.
İnşallah diğer programlarımız da yakın zamanda gelir.
Peki hocam, bir de şeyi sormak istiyorum. Tabii biz şu anda bir korona süreci yaşıyoruz. Bu pandemi süreci içerisinde. Yani sizin işte yetenekle alıyorsunuz. Bununla ilgili planlamalarınız vardır. Yani en azından yakın zaman için.
Var.
Bu konuda öğrencilerimize neler söylemek istersiniz?
Yani bu çok taze, hatta şu sıralar hararetle tartışıyoruz. <laughs> Nasıl yapabiliriz bunu diye.
Hı
Şimdi bazı 4 programımız var.
hı.
Bazı programlarımızda özellikle müzik ve ses eğitimi olan opera programına uzaktan özel yetenek sınavı yapmaya yönelik bir çalışmamız var.
Hı hı. Evet.
Yani öğrenci buraya gelmeden bize bazı istediğimiz özelliklerde kayıt, CD kaydı ya da işte başka herhangi bir taşıyıcı aletle bir kayıt gönderirse onu değerlendirebilir miyiz acaba diye bir iki deneme yaptık.
Hı hı. Hı hı.
Sanki olacak gibi. Dolayısıyla bu iki programda bu seneki özel yetenek sınavımız uzaktan olacak gibi görünüyor.
Hı hı.
Ama örneğin çalgı yapımında çok mümkün olamadı. Çünkü hem materyal gerekliliğinden dolayı hem de çalgı yapımında süreç bizim için çok önemli.
Evet, evet.
Hani videoya çekebilir miyiz dedik ama o materyali yapması 2 saat sürüyor. 2 saat video çekmesi çok zor öğrencinin kendisine.
Evet. Evet.
Çalgı yapımında ve tiyatroda çok mümkün görünmedi.
Hı hı.
Gene de B planlarımız var. Yani olur da Eylül'de işte pandemi süreci tekrar canlanır da YÖK bir karar alırsa
Ya da sosyal mesafeye dikkat edilerek değişik alternatifler, onlar zaten mümkün olacak.
muhakkak. Muhakkak. Ama bu iki programda uzaktan olacak. Bu öğrenciler için büyük avantaj.
Hı hı.
Gelme gitme problemleri olmayacak. Belki kayıtlarını evlerinden yapabilecekler kendi fiziki koşullarıyla. Dolayısıyla öğrenciler için büyük bir avantaj olacak. Zaten başvuru online.
Hı hı.
Öğrenci sadece kayıt olmaya gelecek bu durumda.
Evet, çok iyi. Hocam bir de şey sormak istiyorum. Bu mezuniyet sonrası öğrencilerimizin biraz bahsettiniz. Konservatuvar mezunu öğrencilerimizin devlet konservatuvarda çalışmalarıyla ilgili biraz açabilir misiniz? Bizim öğrencilerimiz mezun olduktan sonra bu bölümlerimiz nerelerde daha çok istihdam oluyorlar? Böyle bir iş kaygıları olsun mu?
İş kaygısı aslında konservatuvar öğrencisinin en büyük şansı şudur. Biz de öğrenciliğimizde bu şansı yakaladık. Okurken başladık çalışmaya. Yani diğer bölümlerden de farkı budur. Okurken bizim öğrencimiz para kazanmaya başlar.
Evet.
Mezun olduktan sonraki süreç ne? Aslında bizim istihdam alanlarımız Kültür Bakanlığı'nın kadroları, TRT'nin kadroları, devlet tiyatrolarının kadroları. Yani buralara öğrenci hazırlıyoruz. Senfonilere, operalara. Aslında temel amacımız bu. Ancak uzunca bir süredir tabii burada kadrolar konusunda bir sıkışıklık, tıkanma var. Dolayısıyla daha çok sözleşmeli istihdamına yönelik bir yaklaşım var. Ama mezun olan öğrencilerimizin tabii formasyon alanlar çok fazla müzik öğretmeni olmak için.
Evet.
Mezun olan öğrencilerimizin hemen hemen hepsi bir şekilde istihdam alanı buldu kendilerine. Çünkü çok geniş, yani yelpaze çok geniş.
Hı hı hı.
Bizim amacımız, temel amaçlarımız bu olsa bile yan tarafta pek çok yan yol var ve imkan var. Dolayısıyla bir istihdam problemi, yani konservatuvar mezununun bir istihdam problemi yaşayacağını düşünmüyorum açıkçası.
Peki hocam. Hocam benim sorularım bu kadar. Çok teşekkür ederim. Son olarak sizin konservatuvarı tercih etmeyi düşünen öğrenciler için neler söylemek istersiniz?
Yani bir kere şöyle bir yaklaşım var tabii. Şimdi ailelerden gelen bir yaklaşım bu. Konservatuvarı son çare olarak düşünüyorlar genellikle. Yani önce işte mümkünse bir tıp fakültesi, olmazsa mühendislik, olmazsa işte bilmem ne. Bu çocuğun müziğe yeteneği vardı, hadi bir bari konservatuvar olsun gibi bir yaklaşım var. Söylemek isteyeceğim şey şu, herkes kendi potansiyeli hangi alandaysa ancak o alanda başarılı olabilir.
Hı hı.
Yani bir çocuğun gerçekten müzik alanında, tiyatro alanında ya da el becerisi alanında yeteneği varsa bunu diğer alanlara yönlendirmek onun başarısız olmasına neden olabilir. Yani kötü bir mühendis mi, iyi bir sanatçı mı? Bunun arasında bir tercih yapılamaz bile. Yani bunun cevabını vermek bile gereksiz.
Hı hı.
Dolayısıyla gerçekten çocuklarının potansiyellerini veliler iyi görsünler ve doğru yere yönlendirsinler.
Hı hı.
O alanda zaten o çocuk başarılı olacak. Yani illaki başarılı olacak o potansiyeli o alandaysa. Hiçbir kaygı yaşamasınlar. Burada da bizim üniversitemizde en iyi şekilde eğitim alacaklarından da emin olsunlar. Çünkü gerçekten her öğrencimizle birebir ilgileniyoruz.
Evet hocam.
Yani nerede kaldığı, cebinde kaç lirası var, o gün ne yapmış, ne yemiş, ne içmiş her şeyi biliyoruz. Bu böyle olmak zorunda konservatuvar eğitimi.
Tabii ki.
O yüzden gönül rahatlığıyla anne babalar bize çocuklarını emanet edebilirler.
Evet hocam, biz de bu güzel dileklerinizi iletmiş oluyoruz. Çok teşekkür ederiz yayın konuğumuz olduğunuz için.
Ben teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bu düşünce de çok güzel bir düşünce.
Tamam.
Sizi ve emeği geçen herkesi tebrik ediyorum.
Çok sağ olun hocam. Biz de memnun olduk geldiğiniz için.
Değerli izleyiciler, sevgili öğrenciler, Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nin online tanıtım günlerinde bugün Bülent Ecevit Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Müdürü Doktor Öğretim Üyesi İlker Kömürcü hocamızı misafir ettik. Kendisi kıymetli bilgiler bizlerle paylaştı. İyi günler diliyoruz.